İnsanın fıtraten malik olduğu camiyetin acayibindendir ki yaratılış itibariyle insanı Cenab-ı Hak cami yaratmış. Tabi daha camiyet mertebeleri, noktaları var da mesela bir de ibadetten örnek verilir. İbadette de insan camiyet mertebesindedir. Bak ayakta dururken nebatatı temsil ediyoruz. Rükûdeyken hayvanatı temsil ediyoruz Zafer abi. Secdedeyken cemadatı temsil ediyoruz. Başka? Ayakta duran melekleri. Bazı melekler sırf ayakta. Kıyamda Allah'a ibadetle meşgul. Yaratılmış öyle. Ölecekken öyle. Miraç yolculuğunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları temaşa ediyor. Bir grup meleke sadece sücutta. Bir grubu sadece rükuda, öbürü sadece tahiyyatta. Hepsine imreniyor. Sana öyle bir ibadet emrediyorum ki bunların da ibadetlerinin içerisinde bulunduran bir ibadet. Meleklerin de bu noktada ibadetleri ne yapıyor? Namazın içerisinde derc edilmiştir. Bak burada insana yetişilemiyor. Melekler de yetişemiyor bize. İbadet noktasına girdik mi melekler de geri kalıyorlar. Mesela Allah'ı bilmede tanımada da insan külli bir vazifeyle vazifelendirilmiş. Orada da yani koordinatları çok geniş ve cami. O noktada yine melekler bizden geridir. Talibe terakkileri yok. Hakikat noktasında nimetlerden istifade etmiyorlar ki marifetleri külli olsun, cami olsun, hamdleri, şükürleri de ona göre ne yapsın? Külliyet kesbetsin. Yine burada insan devreye giriyor. Ayrıca insan alemin özü ve özeti, hülasası ve meyvesidir. Yani alemi sıksak insan damlıyor, insanı açsak, insanı geliştirsek bu kainat meydana geliyor. Bir insanın alemin indinde değeri budur. Yani bir kainat bir insan, bir insan bir kainat kıymetinde ve değerindedir. Onun için dünya ve alem noktayı nazarından ha bir insan ha 7 milyar insan fark etmez. Bir insan içinde böyle güneşlere, böyle gezegenlere, böyle galaksilere, böyle baharlara ihtiyaç var. 7 milyar insan içinde var. O halde bana niçin bu ibadetler emredilmiş? Niçin ben ibadet etmezsem kainat namına yapmış oluyorum, mesuliyet altına giriyorum? Bir ibadet etmemenin müeyyidesi bu kadar ağır olur mu sualine? Cevap evet olur. Çünkü alem için ha bir insan ha 6 milyar insan fark etmez. Bir insan isyan etti mi kainatın hesabından sorulur.
Ayrıca Allah'ın indinde hukukta herkes aynıdır. Mesela bir insan öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir. Neden? Yaratmada fark olmadığı için hukukta da fark yoktur. Ya Allah yaratırken bir insandan haşa şu kadar, bütün insanların bu kadar uğraşıyor. Böyle bir şey yok. Allah kudretiyle, kün emri ezelisiyle biri aynı emri ezeliyle milyarları yarattığından dolayı yaratmada fark olmadığı için hukukta da fark yoktur. Zafer abi. Onun için haksız yere bir adam öldürmek Allah'ın da bütün insanları katletmek kadar mesuliyet taşıyor. İşte insanın bu anlamda kaliteli ve değerli, koordinatları geniş, yetenekleri, kabiliyetleri cami olarak yaratılmasının hikmet ve sebepleri var. Niçin Allah bizi böyle yaratmış? Hayvanatı da öyle yaratmış.